Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Gülben Ergen hakkında çıkan en son haberlerden bahsedeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ünlü sanatçı Gülben Ergen, annesi ve babası boşanmasının ardından yaşadığı zorlukları anlattı. Abisiyle ayrı hayatlar sürmek zorunda kaldığını açıklayan Gülben Ergen, kendisi on sekiz yaşlarındayken yirmi üç yaşındaki abisinin öldüğünü ve başlarına gelenleri anlatırken de gözyaşlarına hakim olamadı. Atlas, Güney ve Ares adında üç oğlu bulunan Gülben Ergen, katıldığı bir programda çocukluk dönemi hakkında çarpıcı açıklamalar yaptı. elli bir yaşındaki sanatçı, sadece ayaklarımın üzerinde duramadığı için yirmi sene mutsuz bir evlilik sürdüren bir annenin kızıyım. Ergenlik döneminde bunun sebebini çalışamadığım veya ayaklarım üzerinde duramadığım için olduğunu düşünüyordum. Boşanma sonrası mahkeme beni anneme verdi. Abim babamla kaldı. Babam ikinci bir evlilik yaptı ve abimle biz hep birbirimizi koruma modunda yaşadık. Çok ağladım, terapide gördüm demişti. Gülben Ergen katıldığı programda e, abi kardeş ilişkiniz nasıldı sorusuna ise çok güzeldi ama tadına doyamadım ki. Ben on sekiz yaşındaydım, abim yirmi üç yaşındaydı. Abim çok güzeldi, ölmesi olacak şey değil. Bir sürü hayalin çöp olması. Babamın ölümü bir darbeydi. Babamı kaybettiğimde her kızı çocuğunun, her kız çocuğunun üzüldüğü kadar üzüldüm. Ama abimi kaybettiğimde toparlayamadım iç dünyamı. Abisinin ölümüyle ilgili konuşan e, Gülben Ergen, yıllarca trafik kazasında kaybettim diye geçiştirdim. Abimi en yakın arkadaşı yanlışlıkla vurdu. Bizim bir cinayetimiz var yani. Alkol almış, nara atıyormuş, Rıfat diye seslenmiş. O da işim var demiş. Hadi beş dakika baksana demiş. Bir tane sıkmış, abim devrilmiş. Çocuk gidip babama Mazhar amca ben Rıfat'ı vurdum demiş. Beraber yerden kaldırmışlar, beraber götürürlerken abim ölmüş. Çocuğun cahilliği ya da içki bütün kötülüklerin anasıdır ifadelerini kullandı. Kurşunun abisinin aort damarına isabet ettiğini belirten ünlü isim, İnsan isimlendiremiyor. Bir tane kurşun aort damarına denk gelmiş. üç santim aşağısı ile üç santim yukarısı öldürmüyormuş da oraya denk gelmiş. Annemle bunu haber almamız, evden çıkmamız, gitmemiz inanılır gibi değil. Çok acı. üç sene sonra babam da vefat etti. Çok acayip yükler şeklinde konuştu. Gülben Ergen hakkında çıkan en son haberlerden bahsettik. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkürler.